Gündem Trabzonspor kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup ve like atarak bizlere destek olursanız seviniriz. Büyük Trabzonspor taraftarından bu videomuza, yani ilk videomuza çok fazla destek bekliyoruz. Trabzonspor'un geçtiğimiz ara transfer döneminde anlaştığı Dino Hotic transferi hakkında ayrıntılı bilgiler vermeye geçelim. Arkadaşlar, Trabzonspor Dino Hotic'le anlaşmaya varmıştı. Ama şu anda Dino Hotic transferi bekletiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki Dino Hotic neden bekletiliyor? Şu anda Trabzonspor Dino Hotic yerine daha iyi, yani Dino Hotic'ten daha iyi bir oyuncu transfer etmeye çalışıyor. 10 numara ve kanat bölgesinde oynayabiliyor Dino Hotic. Trabzonspor'un da amacı Dino Hotic'ten daha iyi bir oyuncu kulübe getirmeye çalışıyor şu an Trabzonspor yönetimi. Oyuncu aslına bakarsanız ucuz bir maliyette Trabzonspor formasını giyecek. Ama Trabzonspor şu anda fırsat transferleri arayışında. O yüzden bu oyuncu şu an beklemeye aldı. Dino Hotic Trabzonspor'u şu anlık bekliyor. Herhangi bir şekilde Dino Hotic'e Trabzonspor'dan daha iyi bir teklif gelmediğinden dolayı oyuncu Trabzonspor'u şu anda bekleme aldı. Trabzonspor eğer daha iyi bir isim bulursa Dino Hotic transferini iptal edecektir. Onun bilgisini şimdiden size aktarayım. Trabzonspor Dino Hotic'e ne kadar bir maaş ödeyecek diye sorarsanız 650 bin euro bir maaş ödeyecek Dino Hotic tarafına. Bunun da bilgisini şimdiden size aktaralım. Cidden ucuz bir transfer oldu. Bunun nedeni de Dino Hotic cidden Trabzonspor formasını giymek istiyor. Sonuna kadar o formayı terletmek istediğinden dolayı menajerine de bunu iletti. Ben Trabzonspor'a gitme şansım varsa sonuna kadar orada oynamak istiyorum gibi birkaç sözler kullandı menajerine. Yani kesin olarak Trabzonspor'da forma giymek istiyor Dino Hotic tarafı. Trabzonspor cephesi de şu anda şu durumda. Dino Hotic'le anlaştı ama Dino Hotic'ten daha iyi sağ kanat veya daha iyi 10 numara bulunursa Dino Hotic transferi yerine oyuncu transfer edilmeye çalışılacak. Bunun bilgisini de vermiş olduysak bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olarak bizlere destek olursanız seviniriz. Daha iyi videolar çekmeye çalışacağız. Sizden ricamız kanalımıza abone olup ve bizlere destek olmanız. Bugünkü videomuz biraz kalitesiz olmuş olabilir. Elimizden geldiği kadar daha kaliteli içerikler çekmeye çalışacağız. Bir dahaki transfer videolarında, bir dahaki Trabzonspor haberlerinde görüşmek üzere.